Sorunlar ve dertler bizi geliştirir, konfor ve rahatlık ise bizi çürütür. Bu videoda bu kadardı deyip kaydı kapatıyormuşum. Kısa videoların hoşunuza gittiğini biliyorum ama tabii ki bu video bu kadar kısa olmayacak. Bizi neyin geliştirip neyin geliştirmeyeceğini sınav örneği üzerinden vermek istiyorum. Sınavda başarılı olmamız için önce o sınava çalışmamız gerekiyor. Çalışmaya baktığınız zaman aslında içeriğinde rahatsız edici bir durum söz konusu. Örneğin televizyonda Survivor seyretmek varken ne gerek var çalışmaya, değil mi? Buradaki konfor alanımız Survivor olurken çalışmamız ise konfor alanımızı terk etmek oluyor. Örneğin son dönemlerdeki en büyük konfor alanı elimizdeki telefonlar. Tanıdıklarımıza bakıyoruz, beğendi yapıyoruz, geç yapıyoruz ya da üstteki çarpıdan kapatıyoruz. Ders çalışmak yerine farklı bir kaçış noktası olabiliyor. Ben de üç yıl öncesine kadar aslında hayatımda bol miktarda konfor alanı olan birisiydim. Yaklaşık üç yıldır kendimi zorlamaya başladığımdan beri ki konfor alanımızı terk etmemizin direkt kendimizi zorlamakla, rahatsız etmekle alakası var. üç yıldan beri önce YouTube çalışmaları, onunla beraber daha sonra gittiğim bir ney kursu, devamında yüksek lisans sosyoloji. Tabii kendimi bu meşguliyetlerle rahatsız ederken pek çok konfor alanımı terk ettim. Buna rağmen daha terk edemediğim ama Allah nasip ederse yakın zamanda terk edeceğim konfor alanları da var. Bu bir tekamül süreci, uzun bir süreç. Hadi hemen yol alalım deyince hemen yol alamadığınız bir süreç. Bazen kontrol edemediğiniz durumlar olabiliyor. Fakat sabır ve çaba ile kontrol edemediğiniz durumları da zamanla lehinize çevirebiliyorsunuz. Kendimizi rahatsız etmek dedik. İlerleyen günlerde videosunu yapacağım sınırlarımızı zorlamak konusu ile de direkt bağlantılı bir konu konfor alanı. Konfor alanı terkinde aslında ilk başlarda biraz zorlanma durumu daha fazla yaşanabiliyor. Ama konfor alanınızı terk edip de sevdiğiniz işlere odaklanınca bir süre sonra sevdiğiniz işlerde yıpranmıyorsunuz. Severek yaptığınız için. Bir söz vardır bilirsiniz. Sevdiğiniz işi yapıyorsanız çalışmıyorsunuz demektir. Toplumun büyük bir çoğunluğu olarak çoğumuz sevmediğimiz işlerde çalışıyoruz. Bu yüzden yaptığımız işler bizi olması gerekenden daha fazla yoruyor. Konfor alanlarımızın yoğun olduğu işler potansiyellerimizi köreltebiliyor. Birçoğumuz da zaten atalet sahibi, ne gerek var ki düzenimizi bozmaya diyoruz. Toplumun büyük bir çoğunluğu tarafından ya da aileler tarafından bir öğretilmiş çaresizlik modeliyle çocuklara söylenen işte S S K'lı bir iş, hafta sonu olmayan bir iş gibi özendirici bahanelerle Çocuğun içinde bir müzisyen ruhu varsa mesela o müzisyen ruhunu öldürüyoruz. Ya da Mümin Sekman hocanın başına geldiği gibi mesela hukuk fakültesi mezunu. Türkiye'de daha kişisel gelişim yokken o kişisel gelişim alanına açılıyor ve ailesinden tabii ki tepki görüyor. Ama sonuç olarak da alanında bir numara oluyor. Konfor alanını aslında en büyük sloganı başımıza icat mı çıkaracaksın? Ya otur oturduğun yerde diyen toplumu dinleyeceğiz ya da içimizdeki sesi dinleyeceğiz. Sizin de bu konuda katkılarınız varsa katkınızı almak isterim. Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.